Merhaba, ben Oktay Tuncer. HAVELSAN Eğitim Hizmetleri ve Entegre Lojistik Destek e, Grup Müdürü olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere Havelsan'ın dost ve müttefik ülke pilotlarının eğitimine e, yapmış olduğu katkılardan bahsetmek istiyorum kısaca. E, HAVELSAN bildiğiniz gibi e, bölgemizde ve ülkemizde simülatör üretiminde e, lider bir e, firma olarak kendisini göstermiştir kurulduğundan bu yana kadar. Şu ana kadar hemen hemen Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde bulunan bütün platformların e, uçuş simülatörlerini, tam uçuş simülatörlerini, tam görev simülatörlerini e, Silahlı Kuvvetlerimizin çeşitli eğitim merkezlerinde hizmete e, sunmuş ve e, e, işletmekteyiz. E, dolayısıyla üretmiş olduğumuz simülatörlerin teknik özelliklerini çok iyi biliyoruz. E, işletmekte olduğumuz için de e, eğitim e, ihtiyacı olarak belirlenen konularda eğitim esnasında teknik destek sağlama kabiliyetine sahibiz. Platform olarak Hava Kuvvetleri'nin envanterinde bulunan T otuz sekiz, K T bir T, F on altı, F beş, F dört gibi uçakların simülatörlerine sahibiz. Kara Kuvvetleri bünyesinde ise Cougar, Black Hawk, Black Hawk'ın Deniz Kuvvetleri versiyonu olan Seahawk, Atak helikopter gibi platformların da eğitimini sağlayabiliyoruz. Eğitimin konu ve kapsamlarını eğitilenlerin eğitim ihtiyaçlarına uygun olarak düzenleme elastikiyetine sahibiz. Tip eğitiminden tazeleme eğitimine, teknisyen eğitimine, ayrıca yine Hava Kuvvetleri bünyesinde bulunan fizyoloji eğitim merkezimizde pilotların uçuşu esnasında alacakları G'yi simüle edilen eğitim merkezimizde fizyoloji eğitimi de sağlamaktayız. HAVELSAN eğitim hizmetlerinin emsalimiz diğer firmalardan farkının eğitim hizmetlerinin şu anda aktif Türk pilotları tarafından verilmiş veriliyor olmasıdır. Ayrıca eğitim eğitilenlerimizin Türkiye'de kaldığı süre içerisinde daha dostça bir çevrede eğitim görmelerini sağlamak maksadıyla istendiği takdirde eğitim programlarımızda bir de lojistik destek paketi sunuyoruz. Eğitilenlerimiz havalandan karşılanması, kalacakları yere götürülmesi, kalacakları yerden eğitim merkezlerine götürülüp getirilmesi ve giderken de havalandan uğurlanmasına kadar geçen süreç içerisinde her türlü ulaşım, yeme içme, kalma gibi konularda destek sağlıyoruz. Biz ne yaptığımızı biliyoruz. Bunu vurgulamak istiyorum. İhtiyaç halinde de dost ve müttefik ülkelerden Arkadaşları eğitim hizmetleri almak üzere davet ediyoruz.